Toplumun ciddi bir kısmı çalışmaktan hala fiziksel çalışmayı anlıyor. Zihinsel çalışma dediğimiz, yani entelektüel çalışmayı çalışmak olarak görmüyor çoğu insan. Tıpta da öyle bir şey var ya, işte doktorların maaşına zam yapılıyor. Oradaki diğer sağlık çalışanı diyor ki biz daha çok çalışıyoruz. Yani oradaki güvenlikçi veya temizlikçi diyor ki ben doktordan daha çok çalışıyorum diyor. Oysa şunu hesaba katmıyor. Bir güvenlikçi diyelim altı aylık eğitimle orada çalışabilir ama bir doktorun kalp ameliyatı yapmak için, yani o çalışma hakkı için bile yirmi sene çalışması gerekiyor. Hayata baktığında çalışmayı sadece fiziksel emekten ibaret görüyorsan, e, bu, bunda bir yanlışlık var. Bu Türkiye'nin orta gelir tuzağının da açıklaması. Türkiye geldi geldi on bin dolara takılıp kaldı. Niye geçemiyor?
Evet.
Çünkü fiziksel emekle yapacağın ihraç mallarının getirisi bu kadar olabiliyor. Yani bir kilo e, bir dolar Türkiye'nin ihraç e, şeyleri. İşte onun rakamları vardı. E, yirmi sekiz tır mermer veriyorsun. İşte bir tane e, bir, bir cihaz. Türkiye'nin bütün kayısı ihracatıyla altı uçak alınabiliyordu mesela. Şimdi muhtemelen üç uçak ancak alınır. Yani uçağı yapan akıl teri, kayısı toplayan alın teri. Bu ikisinin arasındaki farkı anlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.